Arkadaşlarımızdan rica ederim. Muhabirin o ilk müdahale öncesinde yapmış olduğu yayın vardı. Bir onu bir dinleyebilirsek, eğer sesi alabilirsek, e, o anlarda neler yaşandığını bizzat doğal sesiyle bir dinleyelim, ardından konuşalım.
Davranmaya devam edecektir. Ben gönderiyorum Allah'a ben telefonu Fethullah abi. Denize atıyorum. Allah'a. Evet, şu an vicdan gemisi olarak işgalci rejim tarafından baskına uğradık. Arkadaşlarımızla beraber hemen can yeleklerimizi giyerek e, ilk başta aldığımız eğitime göre oturma planımızı düzenledik ve şu anda onların tekneye çıkışını bekliyoruz. Etrafımızda botlarla sürekli olarak dönüyorlar ve yukarıdan da daimi olarak izleniyoruz. Şu anda vicdan gemisinde e, bu şekilde şey yapıyoruz. Arkadaşımdan hemen rica ediyorum. Biraz e, aktivist arkadaşlarımızı göstersinler. Birisi olan e, beraber şu, e, arkadaşlarımız şu an arkadaşlarımız şu an arkadaşlarımız e, oturmuş bir şekilde onların e, can yelekleriyle oturmuş bir şekilde onların e, güverteye çıkmasını bekliyor. Birazdan güvenlik kontrollerini gerçekleştirmek için tekneye gelecekler. Hemen arka etrafıma bir bakıyorum, size e, bir tekneleri gösterebilir miyim diye şey yapıyorum. E, ama şu an için şu an için arkadaşımla beraber bakıyorum. Şu anda e, yoklama alınıyor. Eksik var mı şeklinde bir yoklama alınıyor. E, hey. Evet, şu anda kameraman arkadaşım da ben de buradayım diyor. Şu anda e, tekrar almak istiyor. Arkadaşımdan rica ediyorum. E, aktivistimden e, görüntü. Şu anda evet, özgürlük olarak işgalci İsrail'in baskınına uğruyoruz şu anda. Şu an için gazetecilerin ve doktorların oluşturduğu oluşturduğu aktivistler şu anda can yeleklerini giyerek İsrail güçlerinin İsrail güçlerinin Bota binmesi arkadaşım şu anda arka tarafta iki tane botun, o üç tane botun geldiğini şu anda ben görebiliyorum. Evet, birazdan
Bir de fırkıteyn de orada.
birazdan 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 e, gemiye biniş gerçekleşecek. Sadece botlarla değil, e, uçak uçak
Gerekmiyor mu? Berat, kamerayı bırakmamız gerekmiyor mu? Yes yes. Bayram burada, bayram burada. Kamera, kamerayı indirelim abi.
Evet, şu an için aktaracaklarımız bu kadar. Çünkü artık çok yaklaşıyorlar. Bizim de yerimizi alıp oturmamız gerekiyor. Ee, bizleri bizleri asla bizleri asla unutmayın. Bizleri
Guys, let me muster the boat. Let me muster the boat.
Bizleri asla unutmayın. Gündemde tutmaya devam edin. Unutmayın. Eğer e, eğer birlik ve beraberliği sağlayıp e, bir e, hareket planı oluşturmazsak İsrail e, istediği gibi, istediği şekilde davranmaya devam edecektir.